Merhaba arkadaşlar. PlayStation beş kolumuz var. Bu yay orijinali kırık olduğu için
R iki, L iki. R iki.
R iki PlayStation bir tane D V D player'ımız vardı. Samsung marka. Bunun ön, kap ön kapağını dağıttık. Şöyle bir cihaz. Bu yay orijinalini şu anda elimizde olmadığı için tur sayısı yüksek. Şimdi biz bunu kısaltacağız ve yerine muadil olarak takmaya çalışacağız. Kapatalım bunları. PlayStation yayımız uzundu. Şu şekilde bunun videosunu çekmedik ama tur sayısı zaten videonun başında belli. Bunu çeke çeke iki tur lazımdı bize şurada. İki tur olması lazım. bir ve iki. Şu işlevi yapsın. İteleme işlemini. Yayı bu şekilde yine muadil dediğimiz gibi yerine şimdi takmaya çalışacağız. İlk önce burayı. Tabii ki biraz uğraştıracak bizi. Tam oturdu. Şunu da şöyle yaparsak. Evet.
Harika.
Sesi duyuyorsunuz. Harika sesleri bile geldi. Evet.
Bir de kapat, kapatmayı tekrar yapalım. Kapatmayı yapalım.
Tekrar kapatma işlemini yapıyoruz. Bu arada biz bu işlemi yaparken voltajını kesmiştik. Tekrar pilini takıyoruz. Gri kapağımız vardı. Bunu yapıyoruz. Sökme işleminde zaten başka başka bir sürü videolar var. Bizim amacımız burada yay çözüm ne olabilirdi? Toplaması daha kolay arkadaşlar. Tabii ki biraz da vidalamanı uzatıyorduk.
Önce vidalama.
Hızlı geçtiğimiz için aklımız hep yayda olduğu için yay sorunu hallettik. Allah'a çok şükür. Vidayı şöyle sıkıyoruz. Ben onları magnet üzerine topladım. Mıknatıs üzerinde yani. Tekrar yerine alıyorum. Bunu da böyle yapıyorum. Şöyle şöyle şöyle.